Merhaba arkadaşlar. Bu videonun sizlerle birlikte BİLSEM mülakat sınavının yani ikinci sınavın ayrıntılarını inceleyeceğiz. Bu sınavda bizlere, çocuklara Kaufman zeka testi, Wechsler zeka testi, Wechsler zeka testi ve ASIS zeka testi uygulanmaktadır. Müzik sınavında ses tekrar etme, ritim tutma, ses ayırt etme, şarkı söyleme, enstrüman çalma gibi şeyler sorulur arkadaşlar. Müzik sınavında bunlar soruluyor. Resimde de mesela şöyle şeyler soruluyor. Bir çiftlik hayvanı çiftçi olsaydı hangisi olurdu? Hayvanı çiftçi olsaydı hangisi olurdu diye soruyorlar. Mesela sabah kalktığında kendini dev olarak görüyorsun. Odanı, kendin ve eşyalarını nasıl görürsün onu resimde göster diye sorabiliyorlar arkadaşlar. Genel zihinsel yetenekte de sertifika almış bir öğretmen, yani uzman olan bir öğretmen öğrenciyle yüz yüze sorular sorar. Mesela öğretmen birkaç tane nesne söylüyor ve öğrencinin dikkatini dağıtmak için ona bazı sorular sorup o söylediği nesneleri tekrar etmesini soruyor. Bazen mesela şeyler soruluyor. Şekiller böyle. Mesela bir şekil gösteriyor. 10 saniye sonra sayfayı çevirip o şekli tekrar bulmamızı soruyor arkadaşlar. BİLSEM mülakat sınavında bunun gibi şeyler soruluyor.
Arkadaşlar, bu videonun bu sonuna geldik. Umarım size BİLSEM mülakat sınavı ile ilgili bilgiler verebilmişimdir. Hoşçakalın.